Başkanım, tekrar üst birliğe seçilmenizden dolayı tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin, Rabbim muvaffak etsin. Sizler bizim için bir değersiniz. Sizin gibi mert, sözünü esirgemeyen, efendime söyleyeyim, e, esnafın yanında olan, Malatya'daki diğer olaylarda duyarlı olan değerlere gerçekten ihtiyacımız var. Sözünüzle, özünüzle, yeri geldiği zaman tepkinizle, gerçekten Malatya'da son zamanlarda siyasette bu tür e, maalesef bu tür siyasetçilerimiz kalmamış. Bu tür dobra, e, düzgün siyasetçiye gerçekten bu toplumun ihtiyacı var. Ama maalesef kalmamış. E, sizin gibi değerlere ihtiyacımız var başkanım. Allah burada muvaffak ettiği gibi diğer siyaset arenasında da biz sizin gibi değerleri bekliyoruz başkanım. Yani adım atmanız lazım. Bunu canı gönülden söylüyorum. Çünkü toplumda, camiada, tabanda karşılığı olan bir kimliksiniz başkanım.
Duydum gerçekten Malatya'da sizin de kendi alanınızda müthiş bir çalışmanız var. Özellikle alana inmeniz, sahaya inmeniz Malatya'mız için de çok önemli. Yani eskide de Malatya'mızda üç tane fabrikamız vardı ama bugünkü e, gerçekte belki organize sanayilere eşit bir şekilde Malatya katkı sağlardı. E, bir şeker fabrikası bir kaldı, tekel fabrikası gitti, Sümerbank gitti. Şimdi bir beşinci işletmeyle bir de şeker fabrikası kaldı. Şeker fabrikası e, Türkiye için çok önemli olduğunu bu son zamanlarda da yaşadığımız ve özellikle de şeker fabrikasının şehrin içerisinde kaldığı için biraz mücadele ettiler.
Evet.
Allah rahmet eylesin Bayram Başkan, sizler e, çok büyük mücadele verdiniz.
Bayram Polatbaş.
Biz de elinde en ufakta elimizde geleni yaptık. E, İnşallah şeker fabrikasına kimse katkı el uzatamaz bundan sonra.
Öyle gözüküyor başkanım.
Hepimiz sonuna kadar şeker fabrikası Malatya değerlerinin boynumuzun borcu olduğunu ben düşünüyorum. Hem esnafımızın hem vatandaşın sorunlarını dile getirmek hem bir sivil toplumun görevi hem de insanlığın görevi. Bizim dilimizde de vardır. Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır ile. Biz de o şeytan olmamak için elimize geldiği yanlış yapan insanlara, yani bunu kim olursa olsun, onu siyasiler de olsun, yetkililer de olsun, biz dahil olan sivil o toplum insanları dahil olsun, yanlış yapana yanlış deme insanlık görevidir. Biz de elimizde geldiği kadar yanlış yapan arkadaş burada yanlış yapmışsınız. Yok ben yanlış yapayım bizi ikna ederse biz onu e, tekrar dönüp de kusura bakma özür dileriz. Yani yanlış değilmiş deriz. O erdemliği de gösteririz.
Gösterirsiniz, evet.
Ama ben tekrar Malatya'da şeker fabrikasının bütün kalması lazım, yerinde kalması lazım. Vatandaş için çok önemli olduğu, Malatya için çok önemli olduğu bir kuruluş olduğunu, bir katma değer olduğunu ve Malatya'nın değil Türkiye'nin şekerini üretti.
Çok büyük bir katma değerdir, evet.
Ben Antep'e gittim, Antep bana oradaki şeker fabrikası çalışan e, tatlıcılar, la yoğurum dedi, şekerini ettiniz dedim, şekeri yedik dedim, la yoğurum dedi, biz tatlıyı sizin şekerine yapıyorduk, Maraş bizim şekerine yapıyor.
Evet.
Çünkü bizim şekerin katkı oranı daha çok kaliteli bir şekerdi.
Çok kaliteli. Katkıları yüksek kaliteli bir şekerler var.
İnşallah bunu hep beraber şey diyecek. İşte bir Sultan Suyu arasına el attılar. Onu e, elimizde geldiği kadar mücadele verdik. Sultan Suyu arası yerinde kaldı. Şeker fabrikası inşallah yerinde kalır. Sümerbank zamanında çok mücadele verdik. Ama Malatya ayağa kalkmadı. Malatya kalksaydı diğer iller gibi şeker fabrikası kaldığı gibi bu Sümerbank'ta kalırdı. Ben de ayakkabısı vardı, paltosu vardı. Ee, çadırları falan hep Sümerbank'ta yaparlardı. Benim tek amacım oydu. Hatta Sümerbank evlerinin yıkılmaması. Neyse iyi kötü ilk beraberlik olalım. Malatya'ya ayağa kaldıralım. Hepimiz o. Yani ticaret sanayi olsun, borsa olsun, kooperatifler olsun, sizin sivil toplum örgütleri, pancar kooperatifleri olsun, yönetim olsun, sivil toplum odalar olsun, oda birlikleri olsun. Bunlar hep beraber çalışıp Malatya'yı nedir? Malatya'yı bir, bir adım daha götürelim. Herkes kendi memleketinde bir adım ileri götürürse ne olur? Ülkeyi ileri götürmüş olur.
Muhakkak.
Biz sadece şunu da söylüyorum, ben açıkça söylüyorum. Bir dinimde taviz vermem, iki vatanımda taviz vermem. Başka da herkesle oturur konuşuruz. Yanlış yapanın karşısına da ömrüm oldukça, bu can bu bedende oldukça yanlış yapanı kim olursa olsun gözünün yaşına bakmam.
Aslan gibi dikilir, evet.
Açıkça söylerim, tenkit ederim. Yeri geldiği zaman da elimde geldiği kadar onu yıpratmaya çalışırım. Herkes ayağını denk alması, biz de başta biz olmak üzere esnafa, millete hesap vereceğiz. En büyük Cenab-ı hesabı da Cenab-ı Allah'a vereceğiz. Onun için hepimiz hazırlıklı olarak tekrar.